Sanırım Edip Cansever'in insan yaşadığı yere benzer Yani renginde benziyor, sesin de benziyor, kokun da benziyor, hayatın da benziyor. Bilinçaltını öyle bir işliyorlar ki ne kadar derinde olurlarsa olsunlar... ...bir gün pat diye çıkıveriyor, sen bir laf dalış görüyorsun. Ben de şaşırıyorum bazen yani. sanat ve sanat çok başka bir olay. Bu zamanın falan vereceği bir karar. Şu an ben kendimi ressam hissediyorum. Elbette tabii ki yani benim algıladığım anlamda bütün hayalimde bir iz bırakarak iyi bir sanatçı olarak bu dünyadan ayrılmak. sam olacağım ve bununla yaşayacağım bütün hayatımın bu olacağı ve sanatçı olacağım tabii ki bunları düşlüyorsun ama sadece beyninden geçiyor gerçekleşir mi gerçekleşir mi olur mu olmaz mı bunları hiçbir zaman bilemiyorsun aslında hiçliğe inanan biriyim. Ama üretirken de böyle zamana, yıllara direnmek, bundan bir yüzyıl sonra, iki yüzyıl sonra, beş yüzyıl sonra hala anılmak, hala resimlerinden, düşlerinden, düşüncelerinden birilerinin etkilendiğini, onlardan beslendiğini, onlardan heyecanlandığını, bazı yeni oluşacak yapıtlara, bir kıvılcım olabildiğini görebilmeyi çok düşlerim tamam ama bu ne kadar dayanabilirim onu onu <laughs> onu bilemiyorum hayatın kendisi. Sanat benim için de zaten o. Hayatın özü. Hayatım benim yani. Bununla yaşıyorum. Bütün şeyim bu. 24 saat bütün beynim bununla yoğunlaşma. Bugüne kadarki yapıla gelen görselliklere neler ekleyebilirim? Nasıl müdahale edebilirim? Bütün çabam bu. İyi malzeme, kötü malzeme, iyi teknoloji, en son teknoloji bunlar bir yere kadar. Sanatçısının eline düşerse rahatlıkla bir sanat eserine dönüşebiliyor. Düşmedi mi bitti, çöp. Anlatıma, öyküye, ideolojiye böyle e, kurban etmemeye çalıştım resmi Ama en can alıcı sorunları, en can yakıcı sorunları da işledim. Ama onların sonunda da aslında hepsinde yine de bir umut vardır. Ben de o umutla çizdim. O umutla boyadım. ressamlar, özellikle sanat insanlarının hemen hemen tümü dertten, sıkıntıdan, acılardan, gerilimlerden, çelişkilerden beslenir. Bu çok keyif işi değil. Her şeyin denk olunca bu işler böyle yani çok iyi sanat çıkmaz. Çok zor yani. Çıkması da mümkün değil. konusunda çok daha huvardaydım. Her rengi kullanıyordum neredeyse. Paletimde her renkten gittim mi boyacı hepsinden alıyordum. Kırmızı ıslampa mürekkebi. Mühür bastığımız ıslampa mürekkebi var. Askerlik şubesindeyim orada. Abdurrahman Çelik gibi askerlik şubesi başkanıyım. Elimde tek o renk olduğu için çaresizlik ve yokluktan kaynaklı kırmızı rengi kullandım. Ve oranın toplumsal iklimiyle, o kültürle, o coğrafyanın şeyiyle ve bizim ülkemizin de yaşanan demiyle o kadar cuk oturdu ki ben bunun bile farkına inanın sonradan vardım. Ve en kırmızı sergim belki de ilk sergimdi. Kırmızıyı ben artık şey gibi, bir hayatımın rengi gibi falan görüyorum. Aşkı da onunla çok rahat ifade edebiliyorum. Sevgiyi de, sabrı da, eylemi de, isyanı da hepsini karşılayabiliyor. Ve insan belli bir yaşa gelince de hakikaten böyle ele ele... 70'lere gelince çok daha farkına varıyorsun. Zamanında, renginde, her şeyin kıymetinin ya da bazı şeylerin kıymetsizliğinin daha azla yetinmeye başlıyorsun. Siyah aslında mesela benim çok rengim değil ama siyah benim en çok kullandığım renklerden birisidir. Ve kırmızının yanında siyahın çıldırdığını falan hissediyorum. İnanın. Ya da siyahın yanında kırmızı. Başyapıt bu çok iddialı bir kavram, bu zamanın işi bana göre. Yani ben şu resmi, şu resmi ya da herhangi bir resmimi işaret edemem ve gerçekten bunu samimi söylüyorum, iddiayla söylüyorum. Eğer birisi de size benim başyapıtım bu diyorsa, o ressam ya da o sanatçı bu müzik alanında olabilir, hikayede de, öyküde de, şairde de, romanda da o an bitmiştir. Yeni bir resme başlarken, yeni bir başyapıt yaratacağım iddiasını, inancını ve heyecanını yaşayarak çalışıyorum. Öyle üretiyorum resmimi, belki de yaptım, bilemiyorum yani belki de şurada da duruyor olabilir. geleneksel anlamdaki ressamların sağdan gelecek, soldan gelecek, kuzeyden, arkadan bakıyorum, önden bakıyorum, şu böyle, ben böyle bir şeyim yok. Ben o anlamda ışık ressamı değilim. Ben resmin ışığını önemsiyorum. Aslında resmin ışığı derken gönül ışığı, iç ışığı önemsiyorum. Çalışırken bir trans hali yaşarım. Kendimi kaybederim neredeyse. Bazen böyle e, delirdiğimi, çıldırdığımı, vahşileştiğimi, hatta ilkelleştiğimi falan hissederim. Zaman zaman da gözlerim kapalı çalışırım. Yazarım, çizerim, boyarım, ederim. eksilte eksilte sonra tamamlarım. Ve en büyük imgelere de, en şaşırtıcı imgelere de inanın o zaman ulaşırım. Bu o süreç en verimli hem de en gerilimli süreçtir. Boyalar, şeyler böyle yani, o ham tipik bir savaş alanıdır atölyem. izin sorunu. Zaman. Zamanın da kıymetini hakikaten resmimde de, sanatımda da, hayatımda da işte bu yaşlara gelince biraz daha anlıyorsun. Ki ben çok çalışan, çok yoğunlaşan biri olmama rağmen bazen o kadar da hovardaca harcamışım gibi bir duygu var içimde. Sık sık resimleri demlemeye bırakırım. Bir süre geçer, bakarım hala direniyor mu, hayata tutunabiliyor mu? Rengiyle, düşünsel yanıyla. Hala güncel mi, hala çağdaş mı? Bu kadar sürede pes etmişse, nasıl dayanacak bu? Hayal ettiği yüzlerce ile, binlerce ile. Resim bitmiyor ve bir şey de diyeyim mi, çok bitmiş, akıllı uslu, böyle edepli resimleri de çok sevmiyorum. Onlardan çok heyecanlanmıyorum. Onun için büyük ustaların falan daha çok desenleri, o etütleri, o doğal bakkaldan alışveriş edecek gibi, o işte şu kadar domates, bu kadar biber, bu kadar çikolata alınacak gibi yazdığı şeyler, onlar daha çok heyecanlandırıyor beni. Biraz da kendini bırakıyorum hafif bir arızada bırakmaya çalışıyorum. O yaklaştırıyor. Resme giriyor. Kurutuyor öbür türlü. Hafif bir sorun ama onun kıvamını ben bırakmak istiyorum. Onu ben ayarlamak istiyorum. çok disiplinli olmasa da tuttuğum günlüklerim var. Defterlerim var. Kağıt işlerim var. Neredeyse güne gün yaşadığım ömrü bu coğrafyayı kayıt altına alıyorum. Bazıları gerçekten çok özel şeyler olabilir. Kalsın. Tüm doğallığıyla, yaşadıklarımla, kendi yorumumla, hayata bakışımla onların belgelensin istiyorum. Ahmet Erhan diye çok sevdiğim şair arkadaşım derdi ki herkes adam oldu ben şair oldum derdi. Yani ben de biraz daha Ahmet Erhan gibi yaşadım. Hakikaten sadece ressam olabildim. Başka da bir şey de pek gelmiyor aslında da paramızda elimde. Elimden işte böyle gidiyoruz.